Herkese merhaba. Şimdi burada lahana sarmasını göstereceğim. Burada içi var. İçinde neler vardı? İçini nasıl hazırlıyoruz?
İçinde soğan,
Şu şekilde.
zeytin.
Kavuruyor muyuz peki?
İster kavur, ister kavurma.
Çiğden de koyabiliriz.
Çiğden de karıştırıp yapabilirsiniz.
Evet, başka? Soğan,
Pirinç, bulguru karıştırdım, yıkadım. Biraz baharat, kıyma var.
baharatlar.
Baharatlar, kıyma, zeytinyağı.
Peki salça var mı?
Biber salçası, domates salçası var.
Onlar da çok az miktar olması gerekiyor sanırım.
Normal, isteğe göre herkesin sevdiğini.
Sevdiği şekle göre.
Evet.
Evet, şimdi bunları da haşlıyoruz.
Evet, haşlıyoruz.
Ne kadar haşlamamız gerekiyor?
Böyle 10 dakika falan haşlamamız lazım bunu.
Galiba dörde bölüyoruz bunu.
Suyu kaynadıktan sonra evet. Ortadan bölüyoruz.
Lahanayı dörde bölerek.
Evet, dörde bölüyoruz.
Daha sonra
Tencereye koyuyoruz, haşlıyoruz.
sarması da bu şekilde.
Artanları da içi artarsa bunları da kapuska yapıyorum. Doğruyorum ince ince. Kapuska yapıp üzerine koyuyorum.
Yani ince ince doğrayıp üzerine koyabiliriz.
Evet. Evet, bu damarlı olan kesimleri. Bu artan içe karıştırıyorum. Biraz fazla yapıyorum ki bu damarlar artar diye, faydalı olduğu için onu öyle yapıyorum.
Evet, bu şekilde gayet güzel sarılıyor. Peki bunu nasıl pişirmemiz gerekiyor?
Üzerine biraz zeytinyağı gezdiririm ben.
Zeytinyağı,
Evet, salçalı sos da yaparım.
salçalı su,
Evet, o şekilde seviyoruz biz.
baharat katmaya gerek var mı?
Hayır, hiçbir şey koymuyorum.
Tabak koyuyoruz galiba bir de.
Evet, tabak koyuyorum üzerine. Su koyuyorum, pişiriyorum.
Peki ne kadar pişmesi gerekiyor?
O arzuya göre kimi diri sever, kimi
Yarım saat ya da
altını kısık ateşe alıyorum ben. Pişiyor.
Yani 20-25 dakika yeterli olur.
Evet, hemen hemen, evet.
Evet.
Kısık ateşe
Koyarak.
koyuyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun.